Evet, herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kazananlar Kulübü'ne tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Gelelim analizlere. Arkadaşlar en son sizlerle beraber hatırlarsanız on altı Eylül tarihinde bakın Bitcoin TikTok zaman daralıyor isimli bir makro çerçeve analizi paylaşmıştım. Bu analizde vurguladığım kısım neydi? Burada canlı yayınlarda konuştuk. Yetmez, pazar günkü yayınımızda da tekrar üzerinden geçmiştim. Burada neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Haftalık grafik üzerinde R S I tarafındaki düşeni kırmamızla beraber yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği artık geri sayımı başlamış oluyor. Bunu iki bin yirmi bir yılında da gördük. Burada Çin tarafındaki madencilik yasağı gelmişti. İlk tepemizdi iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılının. Bunun arkasından fiyat yaklaşık olarak yirmi dokuz bin otuz bin dolar seviyesine kadar sert bir çakılma yaşamıştı. R S I'de bir düşenimiz vardı. Bunun kırılımıyla beraber yukarı yönlü sert bir fiyat hareketli yaşamıştık. Benzer durum geçen sene ki bizleri geçen sene yakından takip eden arkadaşlar burada Bitcoin tarafında yirmi sekiz bin dolar seviyesindeyken çok güzel bir şekilde ürünlerini toplamaya, akümülasyonlarını yapmaya başardılar. Burada çok anlattık bu durumları geçen sene. Bunun arkasından bakın yine R S I'deki düşeni kırıyoruz. Sonrasında Ekim ayı itibariyle yukarı yönlü çok sert bir fiyat hareketinin başlangıç noktası oldu. Burada şunu paylaşmıştım. Benzer bir düşen trendimiz var. Bitcoin arkadaşlar elli dokuz bin dolar civarlarındaydı. Ben bu analizi paylaştığımda. Bunun arkasından yukarı yönlü fiyat hareketliliğimiz haftalıktaki geçen hafta yaşamış olduğumuz kırılımla beraber buradaki düşenin üzerine R S I'nin kendini atmış olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla burada arkadaşlar istemiş olduğumuz momentum yavaş yavaş geliyor. Bitcoin tarafında güzel fiyat hareketlilikleri gelecek. Burada önemli olan kısım arkadaşlar şu, dikkat edilmesi gereken hareketlilik. Mevcut durumda burada arkadaşlar Bitcoin Liquidity Heatmap'e baktığınızda şunu göreceksiniz. Alt tarafta arkadaşlar bakın altmış iki bin üç yüz dolar seviyesine yaklaşık olarak üç yüz otuz milyon dolar civarlarına yatıyor. Yine benzer şekilde altmış bin yedi yüz dolar seviyesinde de iki yüz yetmiş üç milyon dolar seviyesinde bir pozisyon ağırlığı var patlatılmaya beklenen. Dolayısıyla piyasa bu parayı bırakacağını hiç düşünmüyorum. O yüzdendir ki bir geri çekilme fiyat hareketli masada olabilir. Bu gerçekleşmesi durumunda arkadaşlar tarihin olabilecek en büyük ayı tuzağı olacağını şimdiden uyarmak istiyorum. Bu sert fiyat hareketliliğinden sonra yukarı yönlü kaldığımız yerden Biraz sonra bahsedeceğim kritik önem seviyesindeki destek seviyelerine tutmayı başarabilirsek yukarı yönlü sert bir şekilde hareketimize devam edeceğiz. Niye? Çünkü biz burada istatistikleri konuştuğumuzda Ağustos ayı içerisinde neyi konuşmuştuk? Bitcoin'in en kötü performans gösterdiği Q üç dönemidir. Yani üçüncü çeyrek. Yine aynı şekilde Eylül ayı genellikle Bitcoin için çok da sevilen favori bir ay değildir. Asıl sert fiyat hareketlikleri ne zaman geliyor arkadaşlar? Ekim, Kasım, Aralık dönemleri Bitcoin'in en sevdiği dönemlerdir. Yani yılın dördüncü çeyreği. Burada dördüncü çeyrek ortalamada yaklaşık olarak artı seksen sekiz nokta seksen dört, medyanda ise yüzde elli altı nokta doksan civarlarında bir performans sergilediği istatistiksel olarak burada gösterilmekte. O yüzdendir ki herhangi bir olası geri çekilmede burada arkadaşlar bu treni kaçırmayın. kırk dokuz bin dolar seviyesinde, elli üç bin dolar seviyesinde bizleri takip etmediniz veya takip ediyorsanız da kendinizde o güveni bulmadınız ki burada çok anlattım. Geliyor gelmekte olan, bırakın satanlar satsın diye. Bakın burada dört Temmuz Bitcoin elli üç bin dolar seviyesindeydi. beş Ağustos Bitcoin elli bin kırk dokuz bin dolar seviyesindeydi. Tüm piyasa çakılıyor. Dün canlı yayında anlattım. Korkanlar satsın, düşenler fırsattır. Şu anda da benzer bir durumla karşı karşıya kalırsak, bakın bunu parantez içine yazıyorum, kalırsak. Çünkü piyasaya ben baktığımda buradaki milyon dolarları piyasa toplamayı sever. Bu tür fiyat hareketli gelirse arkadaşlar tarihin en büyük ayı tuzağı olacaktır. Makro çerçeveyi konuştuk. Bir taraftan A B D tarafındaki parasal genişlemeye doğru gidiyoruz. Politika değişikliği gerçekleştirdik. İstihdam verilerine baktık. Şu an için herhangi bir resesyon söz konusu değil. Resesyon öngörümüzü ne zaman söylemiştik arkadaşlar, hatırlarsanız şunu anlatmıştım size. Burada önümüzdeki altı ile bir yıl içerisinde piyasada ben güzel bir fiyat hareketliliği bekliyorum. Bunun arkasından bir resesyon masaya ancak ve ancak bunun arkasından geleceğini düşünüyorum. Görüşüm hala aynıdır. Dolayısıyla burada piyasadaki fırsatları, geri çekilmeleri kaçırmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. En azından benim stratejim bu yönde. Şimdi biraz sonra tekrardan derinleşeceğiz analizler tarafında. Haftalığı konuştuk. Haftalıkta arkadaşlar önemli olan kısım şu, bakın unutmayın, altmış bin dolar seviyesi bizim için en önemli olan kalemiz. Bu alanın haftalıkta kaybedilmemesi lazım. Buradaki gerçekleşen R S I tarafındaki kırılımın devam edebilmesi adına. Yani burada bir retest görebiliriz. Bakın kırılım gelmiş. Şöyle bir retest gelirse ki o az önce biraz sonra bahsedeceğim size hangi seviyelerden net bir şekilde konuştuğumu. Retest bunun arkasından yukarı yönlü patlama fiyat hareketliliği devam ediyor olacak diye söyleyebiliriz. Burada önemli olan nokta dediğim gibi altmış bin dolar seviyesinin kaybedilmemesi. Bakın çok açık ve net. Bunun arkasından şimdi burada bir W'muz vardı arkadaşlar. Bunu çok konuştum, anlattım. Bu W'nun boyun çizgisi nerede yatıyordu? Yaklaşık olarak altmış beş bin yüz yetmiş dolar seviyesinde yatıyordu. Burada fiyat bu seviyenin üzerinde bir günlük kapanış gerçekleşirse yukarı yönlü ben sert bir fiyat hareketli gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Buradaki formasyon aynı zamanda bizim beklemiş olduğumuz asıl kırılım olan yetmiş iki bin dolar alanını açacak olan seviyedir. Dolayısıyla burada altmış beş bin yüz yetmiş dolar seviyesi üzerindeki bir günlük kapanış yukarı yönlü sert fiyat hareketini tetikleyecek bir diğer unsur olacak. Niye? Çünkü aynı zamanda burada bir W'muz var. Burada W'nun da boyun çizgisi arkadaşlar, yani tetikleme noktası altmış beş bin yüz dolar seviyesinde yatıyor. Buradaki olası geri çekilmelerde arkadaşlar altmış bin dokuz yüz altmış bin dolar seviyesi çok kritik bir eşiktir. Çünkü bakın burası Fibonacci sıfır nokta beşte sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesini yattı. Yani olası bir geri çekilmede fiyatın yukarı yön devam etmesi halinde tutunması gereken seviyeler, dolayısıyla bu tür bir ayı tuzağında şuradaki seviyeler tekrardan altcoin'ler için, Bitcoin tarafı için güzel bir şekilde retest'i değerlendirilebilecek olan alanlar olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi önemli olan bu seviyenin kırılmaması. Niye? Çünkü altmış bin dolar seviyesi uzunca bir süredir bizim için aslında fiyat altmış bin doların altındayken, yani altmış bin dolar direnç olarak çalışıyorken burası bizim için yukarı yönlü bir tetikleme noktası. Hatırlarsanız sizlerle beraber burada arkadaşlar Falling Wedge'i konuşmuştuk. Falling Wedge'de Bitcoin elli yedi bin dolar seviyesinde o dönem konuştuğumuzda yukarı yönlü buradaki altmış bin dolar kırılımıyla beraber yukarı yönlü altmış beş bin dolar seviyesini konuşmuştuk. Bakın Fibonacci çizmiştik. Nokta atışı olarak buraya kadar gelmiş olduğumuzu görüyorsunuz. O yüzdendir ki buradaki altmış bin dolar seviyesinin kaybedilmemesi bizim için önemli.
Bunun arkasından altmış bin dolar seviyesi üzerine kalmamız bizim için aynı zamanda arkadaşlar, burada şimdi yavaş yavaş Eylül ayının sonuna doğru geliyoruz. Eylül ayının sonuna geldiğimiz dönem içerisinde altmış bin dolar seviyesi üzerindeki bir aylık kapanış yeni gelecek Ekim ayı içerisindeki C P R değerlerinin yükselen C P R haline gelmesine sebebiyet verecek. Şimdi bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Bakın pivot seviyelerinde ne zaman ki fiyat kendini yeni bir trende hazırlıyorsa, yani yukarı yönlü bir fiyat hareketine hazırlıyorsa arkadaşlar, buradaki pivot seviyeleri, yani mor alanlar bir yükseliş eğilimi içerisinde gelir. Bir merdiven etkisi olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bakın burada geçen sene arkadaşlar, bir sene öncesinde bakın benzer bir durumumuz vardı. Düşen trendimiz, fiyat düşeni kırmıştı hatırlarsanız. Bunun arkasından yukarı yönlü devam ettik. Burada Ekim ayının, bakın Eylül ayı içerisindeki seviyenin üstünde bir kapanış gerçekleştiriyoruz. Ekim ayında sonraki bütün C P R değerleri arkadaşlar bir yükseliş eğilimi halinde. Yani nedir bu? Bakın görüyorsunuz değil mi? Bir merdiven gibi arkadaşlar, birbirini takip eden C P R değerleri. Bununla beraber fiyatta da yukarı yönlü hareketli görüyorsunuz. O yüzdendir ki buradaki altmış bin dolar seviyesi üstündeki aylık kapanış Ekim ayı içerisindeki pivot seviyelerinin yükseliş trendine hazırlıklı olduğunun bir göstergesi olarak yeni C P R değerlerini oluşturacak. Burada sadece dikkat çekmek istediğim kısım şu. Şimdi arkadaşlar geçen yanında bahsettim. Tekrar üzerinden geçeceğim. Çünkü burası önemli. Şimdi Ekim ayı geldiği gibi arkadaşlarımız şunu bekliyorlar. bir Ekim oluyor, bunun arkasından yukarı yönlü roketliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Verileri iyi incelemekte her zaman fayda var. Niye? Çünkü veriler hiçbir zaman yalan söylemez. Bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar çok net bir şekilde bileceklerdir. Bizim en önemli olan kaynağımız veri arkadaşlar. Çünkü burada dediğim gibi herkes size bir şekilde bir yalan söyleyebilir. Ama veriler her zaman doğru olanı, gerçek olanı anlatır. Şimdi bakın. Eylül'e giriyoruz. Eylül ayı itibariyle geleneksel bir Eylül piyasası, sert bir düşüş. Bunun arkasından on iki Eylül itibariyle yukarı yönlü bir fiyat hareketli gerçekleştiriyoruz. Sonrasında arkadaşlar yirmi Eylül'den sonra tekrar bir geri çekilme, yirmi altı Eylül'e kadar, sonra tekrar yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği. Ekim ayına giriyoruz. Ekim ayında hatırlarsanız sizlere şundan bahsetmiştim.
Geçen sene Gözünü Kapat Al isimli Ekim ayında videom var arkadaşlar. Bakın Ekim ayı geliyor. Güzel bir mum ama bunun arkasında arkadaşlar sert bir çakılma yaşanıyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani Bitcoin Ekim ayı içerisinde bir yirmi sekiz bin beş yüz dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli yapıyor. Bunun arkasından tekrardan yirmi altı bin dolar seviyesine kadar bir sert geri çekilme yaşanıyor. İşte tam olarak bahsetmiş olduğum ayı tuzağı fiyat hareketliliği budur. Geçen sene bu dönemlerde yine benzer şeyi anlatıyordum. Ekim fırsatından bahsediyordum size. Buradaki bu geri çekilmeyi satın alanlar, şunu görüyorsunuz değil mi? Bunun arkasından şuradaki güzel yemyeşil mumların tadını arkalarına yaslanıp çıkardılar. O yüzdendir ki burada olası bir ayı tuzağında ne yapacağımız çok net olduğunu düşünüyorum. Rasyonelite çerçevesi içerisinde arkadaşlar. Bakın unutmayın. Şimdi bunun arkasından bir diğer formasyona gelelim. Diğer formasyonumuz neydi? Ascending Broad Wedge formasyonuydu. Bu formasyon normal şartlarda bearish olarak çalışır. Alt bandın kırılmaması gerekir. Alt bandın kırılması formasyonda bearish fiyat hareketini tetikler. Şimdi burada da arkadaşlar buradaki alt band yaklaşık olarak az önce bahsetmiş olduğum seviyelerle paralel olduğunu görüyorsunuz. altmış bin, altmış bin dokuz yüz dolar seviyesi. Bu alanın kırılması bizlerde aşağı yönlü fiyat hareketini tetikler. O yüzdendir ki bunun yaşanmasını hiçbir şekilde istemiyoruz. Fiyatın buradaki alana kadar dönse bile arkadaşlar burada desteğini bulup bunun arkasından kaldığımız yerden yolculuğumuza devam etmesini beklerim. Şimdi burası çok önemli. Burası çok önemli olmasının sebebi şu arkadaşlar. Bakın hangi aşamada olduğumuzu daha net anlatan başka bir grafik yok. Bu grafiği çok konuştuk, çok anlattık. Burası arkadaşlar sizin şu an mevcut durumda olduğunuz yeri gösterir. Boğa piyasası üç tane bölümden oluşur. Bu üç tane bölüm arkadaşlar anlatmak gerekirse tekrar üzerinden geçmek adına. Birinci bölüm piyasanın dönüşüm yaşadığı, yani makro düşüşten çıkıp yükseliş eğilimine girdiği dönemdir. Bu boğa piyasasının birinci bacağıdır.
O dönem hatırlarsanız yirmi beş bin üç yüz dolar seviyesiyle ilgili çok konuşmuştuk, çok anlatmıştım. Ana kırılım noktasıdır diye. Bakın burada iki bin on üç tepe, fiyat aşağı yönlü ayı piyasasına giriyor. Bir düşüş eğilimimiz var. Düşüş trendi. Bunu kırıyoruz arkadaşlar burada bakın. Tam olarak şuradaki seviyeden bahsediyorum. Bu alanın kırılması bizim birinci boğa bacağımızın ilk aşamasıdır. Bunun arkasından fiyat sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesine kadar geliyor. Bu alanı kırmayı başaramıyor. Tekrar bir geri çekilme. Sonrasında ise arkadaşlar buradaki alan sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesini kırıp boğa sürecinin ikinci bacağına geçiyoruz. Bunun arkasından boğa sürecinin en sevilen, piyasanın en kızgın olduğu, piyasanın adeta bir fırtına gibi her geçen günün yeni bir yeşil mum yaktığı piyasanın üçüncü evresine geçeriz. Piyasanın da bu üçüncü evresi arkadaşlar ne zaman gelir biliyor musunuz? Buradaki Fibonacci bir seviyesinin kırılması ile gelir. Bakın fiyat Fibonacci bir seviyesini kırmayı birkaç defa deniyor. Şöyle bir zoom yapacağım daha net görün diye. Görüyorsunuz değil mi? Birkaç defa bu alanı test ediyoruz. Red yiyor, sert düşüş, geri çekilme. Bakın o dönem bin üç yüz dolardan sonra tekrardan sekiz yüz yetmiş dolara kadar düşüyor. Toparlanmayı yapıp bakın haftalıkta mum Fibonacci bir seviyesinin üzerine attığı an itibariyle arkadaşlar yukarı yönlü parabolik fiyat hareketliliği gerçekleşiyor. Gelelim ikinci dönemimize. İkinci dönemde benzer durum. iki bin on yedi iki bin on sekiz tepesi. Bunun arkasından ayı sezonuna giriş. Boğa bacağının birinci evresi arkadaşlar. Makro düşüş trendi kırılıyor. Bunun arkasından fiyat sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci'yi test ediyor. Kırmayı başaramıyor. Sert bir geri çekilme sonrasında ki o dönem Covid vardı biliyorsunuz. Bakın şu seviyeyi kırıyoruz. Bunun arkasından boğa sürecinin ikinci bacağına geçiyoruz. Üçüncü bacak ne zaman geliyor? Fibonacci bir seviyesinin kırılmasıyla beraber. Bakın Fibonacci bir seviyesini haftalıkta kırıyoruz.
Bunun arkasından fiyat yukarı yönlü parabolik fiyat hareketine geçiyor. Gelelim mevcut durumumuza. O dönem biz takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Burada yirmi beş bin üç yüz dolar seviyesinden çok bahsetmiştik. Bakın haftalıkta bu kırılım geliyor. Makro düşüş trendi kırılıyor. Boğa sürecinin birinci bacağı. Bunun arkasından sevgili arkadaşlar fiyat sıfır nokta beş sıfır nokta altı on sekiz Fibonacci seviyesine kadar geliyor. Ki bu dönemde de ikinci bacakta hatırlarsanız kırk sekiz bin sekiz yüz elli dolar seviyesinin haftalıkta kırılımının öneminden bahsetmiştim. Kırılım gelmesiyle beraber X üzerinden de canlı yayınlarda anlattım. İkinci bacağa geçiş yaptık diye. Bakın fiyat buradaki seviyeyi de kırdı. Ve şu anda üçüncü bacağın arifesindeyiz arkadaşlar. Ve bu üçüncü bacağın arifesi ne zaman olacak biliyor musunuz? Şuradaki üst band seviyesinin kırılmasıyla beraber olacak. Yani Fibonacci bir seviyesi. Haftalıkta buradaki seviyenin üstünde bir mum geldiği anda arkadaşlar şöyle bir yeşil mum istiyoruz. Şöyle bir yeşil mum. Yani nedir buradaki Fibonacci bir seviyesi? Yaklaşık olarak arkadaşlar altmış sekiz bin beş yüz altmış dokuz bin dolar seviyesi üzerine bir haftalık mum. Bunun gelmesiyle beraber de artık tıpkı önceki dönemlerde olduğu gibi boğa sürecinin üçüncü ve en ateşli olan kısmına geçiş yapacağız. Burada da tahminlerimi hatırlarsanız paylaşmıştım sizlerle beraber. Neyi söylemiştik? Bakın arkadaşlar. Nisan ayında paylaşmıştım bunu sizlerle beraber. Sonra Temmuz ayındaki düşüş gerçekleştiğinde piyasa kan ve korku içerisindeyken tekrardan paylaşımı tazeledim. Dedim ki iki bin yirmi dört yılı içerisinde seksen dokuz bin dolar civarlarında bir Bitcoin beklerim. Boğa tepe tahminim ise yüz on altı yüz on yedi bin dolar seviyesi optimal, yani gerçekçi tahminim. on dokuz Nisan tarihi canlı yayını izlemeyen varsa izlemesini şiddetle tavsiye ediyorum. İyimser boğa tahminim ise yüz kırk beş bin dolar seviyesi. Yani buradaki hareketliliği tetikleyecek olan ana unsur son kale burası arkadaşlar.
Ve bunu tetikleyecek olan en önemli olan noktalardan bir tanesi neydi? Makroekonomik çerçeve. Şimdi Amerika tarafında gevşemeler başladı. Politika değişikliği uygulanmaya başladı. Çin tarafından da aynı şekilde arkadaşlar bu hafta içerisinde güzel hareketlilikler geldi. Ekonomi canlandırmak üzere yeni paketler duyuruldu. Para basacaklar arkadaşlar. Bu sisteme parayı tekrardan enjekte edecekler. Burada M iki Global Liquidity Index'ine baktığınızda ivmelenmeyi görüyorsunuz. Bu ivmelenme daha da artacak. Bununla beraber piyasalarda beklemiş olduğumuz fiyat hareketli masada olacağını düşünüyorum. Buradaki takip edeceğimiz önemli durumlar neydi? Birincisi arkadaşlar istihdam piyasası. Niye? Çünkü istihdam piyasası toparlama sürecinde şu anda. Aynı zamanda neyi biliyoruz? Son on sekiz aylık verinin on dördünde aşağı yönlü revizyon yaptılar. Yani dolayısıyla bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Şu anda arkadaşlar resesyon seviyelerinin altında olsak da yarın öbür gün bir revizyonla beraber kendimizi bir anda resesyonun içinde olarak bulmuş olabiliriz. O süreç dediğim gibi altı ayla bir yıl içerisinde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ama o esnaya kadar takip edeceğimiz en önemli olan durum istihdam piyasası. O yüzdendir ki veriler bizim için önemli. Bu hafta gelen hizmet satın alma müdürleri endeksi P M I iyi geldi. Beklentinin üzerinde. Pazar günü neyi anlatmıştım size? Bu haftaki önemli veriler arasında buradaki hizmet P M I vardı. Niye? Çünkü Amerika arkadaşlar bir üretim ekonomisi değil, bir hizmet ekonomisi. Ana lokomotif hizmet sektörü. O yüzden buradaki P M I'nin beklenti ve beklenti üstüne gelmesi bizim için önemli. Beklenti üstü geldi. Bu bizim için güzel. Fed başkanları tarafından da konuşmalar söz konusu. Powell'ın da konuşması olacak. Burada yakinen takip edeceğiz. Bunun arkasından neydi arkadaşlar? İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları, devam eden işsizlik sigortası başvuruları, istihdam sektörünü yakinen takip edeceğiz. Ben bunu sizlerle beraber takip edip paylaşmaya da sürdüreceğim arkadaşlar. Şimdi bunun arkasından çok net bir şekilde aktarabilmiş olduğumu düşünüyorum. Sonrasında gelelim bir diğer analize. O da neydi arkadaşlar? Bu analizimiz şunu anlatıyordu. Buradaki her bir kutu boğa, ayı, akümülasyon, yeni boğa dönemlerini gösteriyor. Ve önceki yayınlarda size neden bahsetmiştim? Bitcoin arkadaşlar her zaman sizlere şu ana kadar bütün döngülere baktığınızda üç tane ana alım fırsatı verir. Bunlardan bir tanesi dibin şekillendiği zamanlardır. İkincisi arkadaşlar halving öncesindeki silkeleme sürecidir. Üçüncüsü ise halving sonrasındaki dönemdedir. Bunun arkasından fiyatın sert hareketini görüyorsunuz. Bakın benzer durum burada. Birinci alım fırsatı dip seviyelerde. İkincisi akümülasyon süreci içerisinde halving öncesi. Üçüncüsü de halving sonrası ilk dönemler. Benzer durum burada da yaşandı. Dolayısıyla burada olası bir geri çekilme artık nihai senaryo olacak. Bizleri takip eden arkadaşlar zaten stratejimi paylaşmıştım. Buradaki Temmuz ayında, Ağustos ayında, Eylül içerisindeki her dip seviyelerini fırsat olarak değerlendirmiştik kademeli bir şekilde alımlar için. Bundan sonra oturup patlamış mısırları hazırlayıp kahveyi, çayı, sigarayı hazırlayıp keyfinize göre artık neyse şovun tadını çıkarmak.